Belhanda hiç gerek yok.
İrfan'ın müdahalesi.
Hazırlık maçı. Hiç gerek yok bunlara. Yani orada top zaten Belhan'dan biraz daha oturması lazım takım.
Maicon az önce yerde kalmıştı. Ormalılar iki takımda. İki oldu. Belhanda'yla hani takışıyorlar tabiri caizse.
Sinan da orada düzgün bir hamleyle rakibini geçti
Forması yırtıldı.
ama rakip işte eller kollar
Yırtıldı. Kenara geliyor. Belki de formasını da değiştirecek. Donk'tan Fernando bir kez daha. Bir sert müdahale daha. Hakemin Sinan'da oldukça evet, evet, evet.
gelen giden tekme atıyor. Baksana adam hiç.
Direkt ayağı yerden kesmiş. Bileğe topla alakası olmayan bir pozisyon. Fatih Hoca da kızıyor.
Fatih Hoca'nın sonunda indi sahaya, ne yapacak?
Fatih Hoca da artık
Bir değil, iki değil, üç değil. E, oyuncular sakatlanacak. Lig başlıyor.
yani hazırlık maçı diye gittik. Sakat vereceğiz, geleceğiz.
Uyarması lazım. Oyuncu da bunu yapar bak.
Yani şurada topla hiçbir alakası yok. Ve direkt sol ayağını arkadan bir işte az önceki Sinan'ın o, o direkt direkt aldığımız için ben topu kontrol ta- takip ettiğimden çok net ben o an algılayamadım.
Bak şurada ya buna normal değil yani. Ben orada ilk pozisyonda gördüm zaten bak. Vallahi çekerim takım. Bu nedir ya? Oynamayalım ha. Bunların derdi ne ben anlamadım ki.
Şimdi Henry Onyekuru. Yunus ceza sahası içine girdi.
Çok iyi be.
Yunus. Yunus vurdu. İkinci pozisyon ve gol.
At.
Henry Onyekuru atıyor. Beklediğimiz gol geldi. Yunus'un
İbrahim.